Şimdi Ruslarla Türkiye'liler neden savaştılar? Neden? Cips için. <laughs> Ee, o cips için savaştılar. Şimdi şöyle yine Phantom hikayesinden devam ediyorum. F yirmi iki Raptor'u sonra anlatacağım şimdi. Şimdi e, bir kere şöyle bir şeyler olmuş olabilir. Ben dediğim gibi ilk Avrupalılara Phantom'u satıyorum ilkini. E, ama e, karşılığında bazı madenleri e, talep etmiş oldu olabilir. Para karşılığında, hani ya dolar olarak şey yapmadım. E, bazılarından ben bazı madenler talep ettim falan falan. E, bazıları verdi ama sonra Pentagon duyuyor, e, dolarla maden alamazsın madamazsın demeye başladı. E, bu yüzden e, dolarla ticaret yap falan olayları çıktı oradan. Neyse, böyle bir şeyler döndü galiba, ben de emin değilim e, bundan. Ve şöyle bir şey daha var. İşte, e, işte ben dediğim gibi Phantom'u Japonya'ya kadar, İsrail, Japonya olsun, Araplar olsun her yere sattım. Ama Phantom ve Phantom iki e, şeyinde şöyle şeyler oldu. Şimdi önce Ruslar Türkiye uçak, uçaklarını düşürdükten sonra e, Arap e, bazı Arap bölgelerini işgal falan et, e, oraya askeri kamp kurdular. İşgal değil mi? Bu sayede askeri kamp kurabildiler sanırım. E, böyle bir şeyler duydum. Bunu da söyleyeyim. E, diğer bir söyleyeceğim şey. İşte ben mesela ben e, Celal'e Phantom iki şey diyor yani F on altı alma dedim, hani Phantom iki al, F on altı alırsan pişman olursun dedim. E, Phantom iki daha şey dedim yani, anladın mı? Ya tamam, Phantom'u Ruslar o motorlarını bir şey kapatıyor ama Phantom ya bir de Türkiye'ye özeldi yani. Bir Amerika benden Phantom iki satın aldı. Bir de Türkiye özeldi. Ben, ben şöyle düşündüm bir de hani e, bu motoru kap, motor kablama teknolojisini e, Boeing'e, e, Pentagon'u Boeing'e vereceğini düşünmedim. Çünkü o ara sanırım Boeing Pentagon'a bir yamuk yapmıştı ve Boeing ile Pentagon'un arası açıktı. E, bu yüzden ben F on altılarda o motor kablama olayı, yani Rusların F on altılarda da o motorlarını durdurabileceğini düşündüm ve öyle o motor kaplamayla motorları koruyabildiklerini sanmıyordum. Çünkü Boeing Pentagon'a yamuk yaptığı için benim o e, F Phantom iki teknolojimi Boeing'e sızdırmamışlardır diye bir şeyler düşündüm. Onun dışında burada çok fazla model ismi var ama çakma e, F Phantom'lar e, şey, A B D'de türediler. E, onu da söyleyebilirim. Böyle bir şeyler de oldu. Biraz orada şey oldu ya da rüyadan dolayı tam hatırlayamadığım için de öyle bir şey olabilir ama dediğim gibi biraz çok fazla sipariş aldık. E, fabrika, bir kere fabrikamızın e, şeyi şey değildi. E, yetmiyordu galiba hmm, o sefer hızlı bir şekilde üretmeye. Bu yüzden biraz büyümek gerekiyordu. Kesinlikle büyümeye karşıydım ben e, ama oradan baskı, biz onu istiyoruz, hemen istiyoruz, böyle böyle. Lan bekleyin, üretince veririz. Acele etme, kaçıyoruz mu amına koyayım? Üretince veririz ama sonra ya diyorum baskılar oluyor bana, şu şunda da şu makine fabrikalar var, oradan uçak üretirsin, onu al bunu al, git orada uçak yapan <clears throat> uçak yapabilecek yeni makineler üret, buna ürettir, şuna ürettir, bir, bir şeyler döndü orada, öyle bir şeyler Phantom için. Hmm, bunu diyorum. Çünkü çok fazla Phantom, ilk Phantom siparişi aldım ben.
Şimdi e, aynen öyle, Phantom iki ben A B D'ye bol bol satıyorum ve sadece A B D Türkiye'ye Phantom iki satılmasına izin veriyor ama hükümet vazgeçiyor. İki yüz tane sipariş aldım Türkiye'den Phantom iki. Ama sonrasında hükümet vazgeçiyor ve e, F on altı alıyorlar ki ya C-, şu Cips olayından dolayıydı. Şöyle bir şey vardı. Şimdi Celal'de bu herhalde Phantom'lar düşürüldü ya. Şimdi hem, e, Türkiye komutanlar konuşuyor hem Celal'le konuşuyor. Neden diyor? Ya herhalde söylediler. Ruslarla olaylar çıktı. Ruslar, e, sınırlarını ihlal ediyorlarmış Türkiye'lilerin. E, o ona o ona derken iş birbirlerini bombalamaya kadar geldi bu. Türkiye'liler Ruslar birbirlerini bombalamışlar ama. E, böyle olmuş ve yani ben de Celal niye yapıyorlar diye sordum Celal, bilmiyorum ne, cipsten dolayı dedim biraz, e, yani cipsten dolayı dedim yani biliyor musun gibi ama bilmiyorum suratından, e, bilmiyormuş gibi şey yaptı hani, e, cips Türkiye'nin mi falan diyor galiba, İzmir'de bir şey yapılıyor. Yani İzmir'de İzmirliler, e, İzmir'de öğrenciler, Ege Üniversitesi öğrenciler de icat etti falan diyor. Yani tabii bilmiyorum, e, haberi de olabilir tabii, haberi olması biraz şey olur ama ben hani Ruslar niye saldırdı yani cipsten dolayı ya bir beyin fırtınası yapıyor hani Ruslar, e, sınırlarını ihlal ediyorlar falan, neden ihlal ettiler falan diyorum ya da o diyordur. E, cipsten dolayı olabilir mi dedim yani Türkiye için ben cipsi bütün dünyaya sattım hani Doritos'tur, Ruffles'tır, İzmir'de üretilen markalardı, Cipso'dur. E, dünyaya sattım falan ama Ruslara sattım mı bilmiyorum yani. E, cipsten dolayıdır mı? Ya Celal'le böyle bir şeyler konuştuk. Böyle bir hava döndü o Phantom'lar düşürüldükten sonra. Böyle bir şey, şey oldu. E, Celal yani cips haberi var mıdır bilmiyorum. Ben böyle konuştuk Celal, anladım da yani. Cipsten dolayıdır herhalde. Ruslar cipsi istiyordur falan falandır. E, şimdi birincisi ben iyi ben o zaman dedim hani Ru-, Ruslara bir cips satalım diye olaya girdik, girdik galiba. Ama Ruslar para, cipse para ödemeyi reddettiler. Hmm, para ödemeyiz bize ver falan dedi. <laughs> Beleşe ver gibi bir şeyler dediler ama şöyle bir şeyler daha du-, duydum. Hani Coca-Cola'yı da Coca-Cola'yı da ilk başta İsrailler satmış ama sonra Ruslar e, Coca-Cola markasının taklit üretimini yapmış yani. Ya ilk üret İsrail mesela e, e, sanırım ya Pepsi mi Coca-Cola bir işte o içeceklerden biri Rusya'da e, Ruslara satıyor öncelikle ama sonra Ruslar fabrika kurarak e, Coca-Cola ve şey üretmeye başlıyormuş. E, biliyorum Rusların ekonomi sistemi biraz e, uygun değildi falan falan ama olaylar bu şekildeydi. Yani ekonomi sistemi hani ben de Rus iyi satayım Ruslara da falan dedim ama e, görüşmüş mü bilmiyorum ya da o e, Türkiye'lilerle mi yani almazlar çünkü e, Celal mi diyordur bana, Celal diyor galiba. Geçmişte e, İsra yani İsrailler Ruslara şey veriyor. E, sonra markaya çöküyor Ruslar artık, e, anladın mı?
Ya Coca-Cola'nın Pepsi'nin biri İsrail'in diyor. Celal diyor bana. Evet, aynen öyle. Ya ben dedim hani Ruslara götüreyim o zaman cips şey yapayım falan diyorum. Ama Celal bana diyor ki e, geçmişte e, İsrail e, Coca-Cola'yı götürdü. E, Ruslar çöktü bu, buna marka. Yani ben dedim iyi ki ya kendi ülkelerini üretip satsınlar dedim. Yani, yani dışarı çıkmayacaksa falan falan hani başka bir ülkeye satmayacaksa yani de kendi ülkelerinde şey yapsınlar falan dedim ama bana işte öyle olmadı diyor. E, Coca-Cola'nın sahibi oldular dünyaya. E, İsrail hangisi üretmişse Pepsi de belki bilmiyorum hangisi hangisi İsrail'inse yani Ruslar diyor İsrailler Ruslara bu Coca-Cola'yı sattıktan sonra Ruslar bu markayı çöktü ve bütün dünyaya bu markayı sattılar ve İsrail'in satmasına izin vermediler. <laughs> Aynen böyle Celal'den öğrendi bunu. Yani orada biz komutanlarla veya Celal'le bir konuştuk hani niye Rusları ilerletti falan falandır diye. Yani cipsten dolayı mı falan ona geldi. Ee, ya ben bilmiyorum hani Celal'in cips ürettiğimizden haberi var mıdır yok mudur diye. O konuda şimdi bir şey demeyeceğim ama böyle bir şey diye böyle bir hikaye vardı sanırım. O yüzden bana e, Ruslara cips şey yapma dediler. E, cips götürsen e, çökecekler dediler yani alırlar elinden ve sattırmazlar size sana falan dedi. E, sen e, işte o yüzden <clears throat> olay buydu ya. Böyle bir şeyler de anladım. Şimdi tam e, toparlayamadım ya. E, yarım yamak biraz görüler falan falan. Rüyamda şey ettiklerim. <clears throat> Ama olay böyle bir şeyler döndü. E, Celal dedi bana. Ben tamam o zaman cipsten dolayıysa ben Ruslara bir satayım ya da şey yapayım dedim. E, ama Celal dedi geçmişte İsrail'e sattı ve markaya çöktüler. Şu anda dünyada satılan bütün şeyler, Coca-Cola'lar e, Rusya'da üretiliyor ve Ruslar İsrail'in Coca-Cola üretmesine izin vermiyor dedi. Aynen böyle Celal dedi. Tabi orada ben hani düşen bir kaza alanındaki bir Phantom uçağı inceledim. Ben orada neden düştüğünü şey yapıyorum ama ya nasıl ol, e, ya yani e, ya orada hani ben inceliyorum ama orada e, dökülün gibi bir şeyler dedim, hani dökülün bir şeyler mi oldu, hani bir şey olay mı var, dökülün bir dedim falan falan diye hani Ruslarla olay çıktı yani. Ruslar sınırımızı ihlal etti, öyle geldi böyle biz ihlal etti derken iş bom birbirimizi bombaladık dedi. Aynen böyle oldu. E, neden dedim yani cipsten dolayı mı dedim yani. Hmm, e, ya Celal herhalde benim mi bilmiyorum ya, bilmiyorum Celal cipsten haberi var mı yine? E, bilmiyorum, o, o şeyi hatırlarsam belki şey derim. Şimdi o şeyi o aralığını hatırlamadım. Neyse sonuç cipsten dolayı diye şey ettim. Sonra orada ben dedim iyi Ruslara da cips satayım dedim. E, Celal hayır dedi. E, geçmişte İsrailler sattı. Markaya çöktüler. Bildiğin koskoca kok-, markayı ellerinden aldı. Bir de İsraillerin üretmesine de izin vermediler dedi. Aynen böyle dedi. O yüzden ben de biraz şey ettim orada. Hmm, tamam dedim ben o zaman e, Amerika'ya bir döneyim. Bu Rus silahına e, alternatif bir çözüm bulabilir miyiz? Bir bakayım dedim. E, Amerika'ya döndüm. Ben alternatif çözümü buldum. Phantom iki diyor. Phantom iki daha korumalı kaplamalar yaptık. Rusların bu e, uçak düşürme şeyleri e, E, o, o şey oldu yani uçakları, motorları durdura, durduran bir teknolojiler vardı. Ama biz bunu şey ettik. E, ben Phantom ikiyi yaptım e, ve bunu şey yaptım ama bu sefer A B D yurt dışına satmayı yasakladı. Hmm. Herhalde A B D Cips, İzmir'deki cips fabrika olayını öğrendi ve e, bu cips fabrikasını korumak istediği için o yüzden sadece Türkiye'lilere e, Phantom iki satılmasını, e, satılmasını doğrultusunda şey etti. E, sanırım böyle bir şey oldu. Hani e, anladın mı? Böyle bir şey olmuş olabilir. E, ama ben ve iki yüz tane de sipariş aldık yani. iki yüz tane Phantom iki siparişi aldık ama biz üretime başladıktan kısa bir süre Türkiye'den şey geldi yani F Phantom iki almaktan vazgeçtik. F on altı alacağız. iki yüz adet F on altı şey ettiler. E sonrasında Celal'le konuştuğumda işte diyorum böyle böyle, e, Celal yani yapabileceğim bir şey yok dedi. E, o yani şey gitti benden dedi, yani artık yapabileceğim bir şey yok diyor e, Celal. Aynen böyle dedi. E, o yüzden F on altı, Türkiye'nin F on altı hikayesi o. Phantom hikayesi o. Yine dediğim gibi ben Phantom'u yine sattım bayağı ama Phantom ikide öyle olmadı. Phantom iki sadece Türkiye'de şey yapılmıştı. Şimdi gelelim e, F yirmi iki Raptor'a. <clears throat> Hadi dur, e, Phantom e, olaylarında böyle bir şeyler oldu. E, yani işte A B D'nin sadece Türkiye'ye <clears throat> Phantom <coughs> iki vermesinin nedeni de bu karar satma şeyini şey yapmasında buydu. A B D de İzmir'deki fabrikanın herhalde korunmasını ne şey etti. Bu yüzden Türkiye'ye şey yaptı ama ben tam üretim ve şey arasında hükümetten, Türkiye hükümetine vazgeçiyor. Böyle bir şeyler oluyor. Herhalde İstanbul İzmir'e çökülme olayı da bundan sonra mı sanırım böyle bir şeyler yani. Sonra yani İstanbullular çöküyor İzmir'e ve fabrikaların kontrolünü kaybediyoruz. Herhalde bankalarda çalışmama, yani Türkiye İş Bankası'nda bir duruyor. Ege Üniversitesi'nde e, kıça tekme falan da yenme şeyleri de var. <clears throat> Ama Phantom, Phantom ve Phantom iki arasında Ruslar e, Arap ülkelerine de çöküyorlar. E, onu da söyleyeyim. E, aynen öyle oluyor. Hmm. Ya çöküyorlar. Orada askeri üs kurabiliyorlar e, ya da kuru, kuruyorlar yani. O zaman kuruyorlar. O Phantom'la Phantom iki arasında Ruslar önce Türkiye'deki Phantom'ları düşürdü. Sonra da e, o Arap Güney'de askeri üsler kurdular, kurabildiler. Hmm. Böyle bir şey oldu. Yani askeri üs kurabildiler. Ee, işte ben inceledim hani Türkiye'ye düşen Phantom'u, e, işte orada hani başında konuştuk yani sohbetler döndük falan falan. En son e, döküldüler. E, dedi Ruslarla olay çıktı, o yüzden bunlar dedi. E, ben e, ben de e, Celal'de cips fabrikaları olarak şey dedi, cips istiyorlar Ruslar. E, ben dedim hani satayım Ruslara dedim tanklar falan ama Celal yok diyor, o ekonomi sistem, ekonomi sistemi öyle uygun değil. Geçmişte İsrailler Coca-Cola'yı sattılar ama Ruslar Coca-Cola'yı çöktü ve bütün dünyaya Coca-Cola üretip onlar satıyor Coca-Cola.
Coca-Cola'nın asıl e, İsrail'in de Coca-Cola üretmesine izin vermiyorlar dedi. E, böyle bir şey dedi. Ya da Pepsi mi Coca-Cola mı hangisi bilmiyorum. Böyle bir şeyler sanırım. Aşağı yukarı. E, ya Phantom'un hikayesi bu. bir ve ikinin hikayesi bu ama e, birkaç model var. Dediğim gibi Amerika'da çakma Phantom'lar türedi falan falan. E, hani bunlar çok fazla sipariş aldık, anladınız mı? Bu yüzden çakma Phantom üreten firmalar türedi. Ben bunları hani dava açarak öyle yaparak ortadan kaldırmak istedim. Aynen böyle cümbür, bir cümbürtü oldu orada. Ben bir ara fabrikamı büyütmek için bir arayışa ve yatırıma da girdim. Böyle bir şeyler de oldu. Ee, dediğim gibi taklit ürünler çıktı. Burada bir sürü model var. Ee, belki hani birkaçında bize aittir modellerin ama Aircraft yani Chrysler Defense'a aittir ama bundan da emin değilim. Ee, ben benim emin olum Phantom ve Phantom iki idi. Phantom dediğim gibi e, F dört Phantom e, F, o döneme göre F on altıdan dört özellikle üstün özelliğe sahipti. Biri top atışıydı. Bir üç özelliği daha vardı avantaj olarak. E, manevra olarak da fena değildi. Mesela kuyruk tasarımı biraz farklı filandı. Yani flapler veya o kanatlar biraz farklıydı. Bu daha değişik e, manevralar yapması müsait izin falan veriyordu. Yani manevra konusunda da bir sıkıntısı yoktu. E, benim duyduğum ve bildiğim veya söyle aldığım bilgiler bu yönde, bu yönde. E, onun dışında Onun dışında da o Türkiye ve Ruslar da birbirine girdi. Bunun nedeni cips fabrikalarıydı. Ruslar cips fabrikalarını çökmek istiyorlardı. E, Celal de bana cips fabrikalarını satma, Ruslara satma, çöküyorlar falan dedi. Bize yani savunma yapabilecek şey lazım diyor falan dediler. Dedi Celal dedi. Ya orada komutanlar da var, orada başında konuşuyoruz. Aynen böyle oluyor. Ee, e, bilmiyorum Phantom hakkında e, şey yap, bir de F yirmi iki olayımız var e, ve tabii Lockheed Martin var çünkü ben Boeing'i istemedim. Pentagon'a gidiyorum bir proje falan falan ama bu sefer Boeing olmaz falan gibi. Neyse bir de Phantom hakkında bir sonraki videoda bakarsın yani.